Gel. Gel. Tosuncuk gel. Bak bak. Bak bak bak. Burada ne varmış? Burada ne varmış? Piş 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 piş. Piş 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 piş. Ay yerim seni ben. Hadi gel. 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 Gel piş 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Şunun götüne bak ya. Ay düştü. Bitti. Bak gitti, hiçbir şey kalmadı. Bitti kuzu. Dana gibi olmuşsun.
Ben söyleme.
Afiyet olsun. Günaydınlar olsun hepinize. Yumurtalı kaşarlı ekmek yaptım. Az önce Eylül tadına baktı. Nefismiş tadı. Onun en sevdiklerinden. Kendime de şu şekilde hazırladım. Üzerine avokado, işte krem peynir ve pul biber serptim. Şurada da ıhlamurlarımız var. Ben de şimdi götüreceğim. Kahvaltıma devam edeceğim. Bugünlük kahvaltımız bu şekilde. Günün ilerleyen saatlerinde vloglamaya devam edeceğim.
Şahane balık sosumla akşam yemeğine çupra yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. İnanın restoranlarda yediğiniz balık asla bunun gibi değil. O kadar lezzetli ki tadına doyum olmuyor resmen. Şimdi bunu güzelce tepsiye koyacağım. Yağlı kağıda sardıktan sonra tepsinin üzerine alüminyum folyo koyacağım. Çünkü alüminyum folyonun balıklara değmemesi gerekiyor sağlık açısından. Güzelce kendi buharında pişecek fırında. Daha sonra üstünden alüminyum folyoyu ve yağlı kağıdı alacağım. Bir tık da öyle üstü kızaracak ve tadına doyum olmayacak o derece. Ellerimi güzelce yıkayıp şunları da yerleştireyim. Hani az önce size dedim ya, altına yağlı kağıt, üstüne yağlı kağıt, en son üstünü alüminyum folyo ile kapatacağım diye. Şu an hiçbirini yapamıyorum. Ne alüminyum folyom kalmış, ne yağlı kağıdım kalmış. İlk defa bu şekilde fırına vereceğim. Tepsimi güzelce yağladım. Balığımı güzelce sosladım. Şimdi kısık, yani böyle çok yüksek harlı ateşte vermeyeceğim ki dışı birden pişip de içi çiğ kalmasın. Hafif hafif böyle pişireceğim. En son dakika biraz yüksek açacağım ki kabuğu çıtırlaşsın. Öyle bir fırına vereceğim balığımı. İnşallah güzel olur. İlk defa bu şekilde yapacağım. Ama sosuna da kefilim yani. Yeşilliklerimi güzelce yıkadım. Reyhandan tutun da kıvırcığa, rokaya, maydanoza, kişnişe kadar her şey var. İçerisine bir tane de soğan doğrayacağım. Limonum da şurada. Bunu da sıktıktan sonra bol yeşillikli güzel bir salata olacak. Önce şuraya doğrayacağım. Harmanladıktan sonra salata kasesine alacağım. Şuraya da bakalım balığımız ne durumda. Oo, buhara bak. Balığımız da pişti. Hemen altını kapatıyorum. Böyle kısık ateşte yavaş yavaş pişti. Şimdilik elimde telefon olduğu için bunu böyle buraya bırakacağım. Birazdan alacağım. Nefis olacak. Balıktan sonra güzel bir çay demledim. Şimdi çayımızı içeceğiz. Çayın yanına da babası işten gelirken Dubai çikolatası almış. Bu ikinci Dubai çikolatamız olacak. Böyle bir kabın içerisinde. Sanırım şöyle açılıyor. Eylül de bize yardımcı olsun.
Arkadaşlar
Aç bakalım Bebitom. <laughs> 2, 3 açtın.
1, 2, 3 açın.
Nasıl çıkacak acaba?
Yiyelim mi?
Yiyebilirsin.
Kırayım mı?
Kır tabii. Önce genişliğine bakalım. Baya baya böyle geniş. Aa, yumuşak. Çok yumuşak. Anneciğim dikkatli kırman lazım. Bu diğer çikolata soğumuştu.
Tamam dur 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 bırak. Ya.
Bakacağım.
Tadını şey yapmadım ya.
Nasıl şey yapmadın?
Küstüm ya.
Aşkım hadi gel, tamam gel gel.
Ya anne, Kıracaktı.
Anneciğim dökülür diye bu çok bak vıcık vıcık olmuş. Gel, akıyor içindeki yoğun, bayağı bir yoğun. Hadi gel aç da tadına bak, bize tadını söyle. Hadi bakalım.
Kıralım bir daha.
Hani çok büyük parçaladığında dökülecek içindeki. Hani uçtan uçtan böl diye diyorum. Çünkü yiyemeyiz. Çok yoğun oluyor bunun çikolatası.
Of.
Of. Of. Şimdi bak onu ye.
Ablam sen ye.
Şöyle alayım.
Gösterme.
İçi bu şekilde. Bayağı böyle yoğun parçacıklı. Bir sen tadını söyle. Nasıl? <laughs> Ye bakalım. Çıkartma ağzından. Buraya gel, masaya gel.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar bu bayağı parçacıklı. Önceki aldığımız bu kadar parçacıklı falan değildi. Roma'dan almıştık. Bunu da böyle burada güzel bir pasta yapan yer var. Oradan alıyoruz. Antep fıstığıyla kadayıf. Kadayıfın böyle çıtırtısı bayağı bayağı geliyor. Bayağı güzel kavurmuşlar. Tadı da çok güzel. Hani çikolata çikolata değil. Gerçekten de Antep fıstığının da, kadayıfın da ve çikolatanın da tadını güzel alıyorsunuz. Ben beğendim. Sen beğendin mi Eylül'cüm? Çok güzel. Bir de böyle ısındığı için eriyor şu an elimde.
Onu ben sevdim.
Şimdi şunu şuraya bırakıp elimi yıkayacağım. Ya da ağzıma atacağım ben bunu ya. <laughs> Eylül hemen attı. Bizden geçer not aldı arkadaşlar bu Dubai çikolatası. Afiyet olsun ve çayımızı da içelim artık. Makro Center'dan aldıklarım da bunlar arkadaşlar. Şöyle tuvalet kağıdı bitmişti. Solo'nun 32'lisini söyledim. Daha sonra şöyle pizza söyledim. 2 paket. Bu bizim en sevdiğimiz pizza. Doktor Oetker'in karışık dörtlü pizzasından söyledik. Bu pizzayı çok seviyoruz. Bir paket böyle. Bir paket daha var. Şöyle diğer paketi de bu. Daha sonra Superfresh'in mantısından aldım. Burada mini baget ekmeklerden var. Yine Superfresh'ten baget ekmek aldım. Bunları airfryer'de ısıtıyorum. O şekilde tüketiyoruz. Şunu çok merak ediyordum. Okunuşu nasıl bilmiyorum ama Torres diye yazılıyor. Trüf mantarlı patates cipsiymiş. İlk defa yiyeceğim. Mantarlı olan her şeyi çok seviyorum. Trüf mantarlı daha önce makarna yemiştim bir restoranda. Çok hoşuma gitmişti. Bunu ilk defa tüketeceğim. Çok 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 merak ederek aldım. İkili indirimdeydi. İkili şekilde aldım. Bol tuzlu böyle kavrulmuş çekirdek çekiyordu canım. Akşam tüketeceğim bunu. Şöyle bayağı sağlıksız bir alışveriş olmuş ama yani bu birkaç gündür o kadar çok Kore ile alakalı izliyorum ki vloglar, hani sürekli son zamanlarda keşfetime bu noodle'lardan çıkıyor. Sürekli Kore ile alakalı şeyler çıkıyor. O yüzden ya kayıtsız kalamadım. Şöyle 3 tane noodle aldım. Sebzeli, işte tavuk çeşnili ve körili olmak üzere 3 tane. Burada da kakaolu süt aldım Eylül'e.
Şöyle bu da altılı Nesquik'in. Daha sonra ne almışım? Şöyle Activia'nın ananaslı yoğurdundan aldım, probiyotikli. Ve görmüş olduğunuz gibi burada da but almışım. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane de tavuk butumuz var. Bu kadarlık bir alışveriş yaptım. Bu alışverişim böyle hepsi görmüş olduğunuz gibi 1200 küsür tutmuş olabilir. Makro Center'dan alışverişimi yaptım. Eve de hemen hızlı bir şekilde geldi. Yani bundan sonra ihtiyaçlarımı oradan karşılayabilirim. Çünkü indirim de vardı. Bunları hemen yerleştirmem gerekiyor. Ben geldim. Buradayım arkadaşlar. Şimdi Makro Center'dan gelen siparişimi birlikte açmıştık. Bu cipsi deneyeceğim. Tadı nasıl ona bakacağım. Daha sonra size ne demiştim ben? Activia'nın ananaslı yoğurdu demiştim. Fakat bu yoğurt değilmiş. Ananaslı probiyotikli milkshake'miş. Şurada içmeniz için hatta bir yeri bile varmış. Tabii o paketi açarken, poşetleri boşaltırken onu fark etmedim. Hatta ben bunu yoğurt diye sipariş vermiştim. İlk defa milkshake'ini içeceğim. Bakalım nasılmış. Bu arada üzerimde şu viral olan, her yerde neredeyse herkesin üzerinde olan bluzdan var. Ama şu yaka formunu bir türlü beğenemedim. Kayık yaka yani, hani omuzları açık bir kıyafet. Ama benim hoşuma gitmedi. Bayağı böyle bir kasıyor. Öbür türlü de pantolonunu beğenmedim. Hani şu bulursam görselini ekleyeceğim zaten. Herkesin neredeyse almak istediği, indirime baya baya indirime düştüğü, hani bluz fiyatına indirime düşen bir takım. Ama benim hoşuma giden bir formu yok. Şu yaka kısmını beğenmedim. Yani tam böyle tok güzel durmuyor. Sonra altındaki pantolonu hiç hoş değil. Nefret ederim diz izi çıkan böyle giydiğinizde, giydikten sonra o formun bozulmasına sinir olurum. Şu an bu pantolonda onu fark ettim. Direkt diz izi çıkıyor. Pantolonun formu bozuluyor. İşte şu kısmı da zaten hoşuma gitmedi, onu söyledim. Ama evde eşortman niyetine giyilebilecek bir takım. Bu sezon tam benim renklerim. İşte kahverengi, leopar, bayılıyorum leopara. Her yerde leopar var. Hani benim dolabımda en çok bulunan parça bu zamana kadar leopardır. Hani genç kızlığımdan beri babetinden tutun, topuklu ayakkabısına, işte gömleğine vesaire. Hep bir leopar parçam dolapta olmuştur. Şimdi nereye gittiysem bu leopar kombinlerinden var. Yakışan da giyiyor, yakışmayan da giyiyor. Tabii hani göreceli bir durum. Ama her yerde leopar görmekten biraz sıkıldım.
Bir defa böyle açılma şekli gördüm. Yandan açılıyor.
Nasıl? Yandan mı? Hadi bir tane alayım. Bir tane verebilir misin?
Kokla bir.
<laughs> Burnumdan yeseydim o zaman. Ya verebilir misin? Bir tane verebilir misin? Ya bir tane.
Al.
Bakın şimdi.
Gör şimdi. Güzel mi?
Tam trüflü mantar tadı.
Yeah.
Biraz tuz oranı fazla. Tuzlu ama tadı falan çok güzel. Bu arada telefonun ön kamerasıyla çekiyorum. Işık da güzel değil. Şu yukarıdaki ışıklardan bir tanesi oynayıp oynayıp duruyor. O milkshake'i de içeyim, bunu da içeyim. Güzel bir film açayım. Daha sonra Eylül'e vitamin çorbası yapmıştım. Tavuk suyuna böyle sebze, kırmızı mercimek karışık. Aa! <laughs> Her şey içinde olan bir çorba vardı. Onu blenderdan geçirip Eylül'e yedireceğim. Bu akşam böyle idare edeceğiz.
Tamam anne hadi.
Bu arada İzmir'e gidiyorum demiştim ya arkadaşlar. Maalesef ki İzmir'e gidemedik. Neden? Gideceğimiz günün akşamı Eylül ateşlendi. Bugün de cuma. Okullar bir haftalık.
Ateşlendin mi?
Tabii ki ateşin çıktı senin gece. Bak konuş bakalım bir. Burnundan konuşuyor. Burnu akıyor işte. Hapşırıyor, öksürüyor. Baya böyle combo vaziyette. Tabii bende de hani gece ilgileniyorum, ediyorum. O yüzden bende de bayağı bir yorgunluk, kırgınlık oluştu. Babası da üşütmüş. O da tabii salgından nasibini almış. O yüzden biz İzmir'e gidemedik. Babası bu sabah erken saatlerde çıktı. Şu an İzmir'de ablasında. Ama biz Eylül'le evdeyiz. Bir pazartesi gününe kadar yalnız kalacağız.
Allah.
Anne kız günü yapacağız.
Anne.
Ama benim geçen seneden kalma bir İzmir vlogum var. Editlenmeyi bekleyen. İzmir'e gidemedim ama bir İzmir vlogu da gelebilir. O vlogu editleyip yani atmak istemiyorum, yüklemek istiyorum. Güzel bayağı çekmiştim böyle. Ha, belki siz izlemezsiniz ama bana ileriye dönük bir hatıra olarak kalır. O İzmir vlogunu da ekleyebilirim. Öyle de bir dipnot geçmek istiyorum.
Hadi bunu açalım.
Ama gidemedik. Kıyafetim, ayakkabım, çantam, her şeyim o kadar hazırdı ki. Eylül'de hazırlamıştık. Terziye falan göndermiştim. Fakat olmayınca da olmuyor yani, nasip. Bir bakar mısın? Anne ya illaki şu kamerayı açmak istiyorsun.
Anne onu da şey yap. Onu bayağı bir aç.
İç bakalım.
Ha, tamam.
Beğenecek misin? Şu an bu köşe o kadar güzel geldi ki bana. Nasıl?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Afiyet olsun o zaman.
Hadi videonun başı kapatma şeyini söyle.
Devam edecek bu vlog.
Ha, o da
3 gündür her akşam bu Dubai çikolatasını yiyoruz. Tabii çok eridiği için içerisindeki buzdolabına koyduk. Böyle kala kaldı arkadaş. Her gün böyle bir dilimini kopartıp kopartıp yiyorum. Sanırım bugün bu komple bitecek. Turan İzmir'e gitmeden bir gün önce almıştı, getirmişti. Biz de böyle yiyoruz. Eylül istedi ama yemedi. Yanıma da böyle sütlü bir Nescafe'mi yaptım. Şurada da çam fıstığı zulam var, canım çekti. Şu an ortaya karışık canım her şeyi çekiyor. Bir de kombinime bakar mısınız şu ayaklarıma? Duştan çıktım <laughs> Eylül'le beraber. Duş aldık. Burada da Barbie evini kurmuş kendisi. Şimdi odasında bilmiyorum ne yapıyor. Ben de kahvemi yaptım geldim. Şuraya da Eylül'ün fotoğrafını astık. Ana sınıfından kalma.
Kayınpederimin resmi vardı. Onu ofise gönderdik. Eylül'ün resmini astım ama pek hoşuma gittiği söylenemez. Çok renkli geldi salonuma. Daha doğrusu ben duvarlarda resim sevmiyorum arkadaşlar. İnsan resmi sevmiyorum. Ama o benim biricik kızım olduğu için mecbur asıyorum. Kızım! Kızım gel, kızım gel, gel, gel. Oy mis gibi olmuş. Allah'ım ama saçlarını da tarattırmamış. Kuzu öpücük ver. Kocaman kocaman kocaman. Kocaman. Şu evin haline bak bak, her yerde her yerde eşyaları. Şu masanın üstünde çekmeceler ona ait.
Abi videoyu durdursana.
Bebekleri ona ait.
Abi videoyu durdursana.
Durdurmayacağım, dur dur. Şurada TV ünitesinin üstünde. Burada oyuncakları. Burada BİM'den bir şeyler almıştık bak, getirmiş buralara bura. Bu nedir anneciğim?
Anne videoyu durdursana sana.
Yo, bütün pisliklerini herkes gördü.
Sana gizli bir şey söyleyeceğim lütfen lütfen.
<laughs> Gizli saklı bir şey olur mu aramızda anneciğim?
Lütfen anne.
Biz bizeyiz şurada, kimse yok.
Anne ama onlar izliyor lütfen.
<laughs> Bu arada Eylül anne kız pijaması giydik. Anne kız takım pijaması. Tavşan tavşan çok tatlı. Benim üstümdeki de aynısı. Saçlara bak. Neyse şöyle yapayım. Ya aman boşver, nasılsa nasıl yani. Of, yapacak bir şey yok. Çünkü dün duştan çıktım. Çıktığım gibi saçıma havlu sardım. Sonradan da uyudum ve böyle keçe gibi bir saç oldu. Arkadan da ışık vurduğu için hepten böyle çirkin çirkin duruyor. Merhaba arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları yerleştireceğim makineye. Önce pisliğini alıyorum. Asla böyle yediğini sıyırıp da makineye koyan biri olmadım. Olmak ister miydim? Yok ya, olmak istemezdim. Çünkü en nefret ettiğim şey, en sevmediğim şey sofradan kaldırdığın gibi böyle üzerinden akıtıp makineye koyuyorlar ya. O kadar bana iğrenç geliyor ki o durum. Ya bilmiyorum, hani temiz de yıkıyor olabilir ama benim onu böyle bir akıtmam gerekiyor. İşte şu an o işlemi yapıyorum. Bulaşıklarımı akıtıyorum. Düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Bir takıntım daha. Asla böyle karman çorman yerleştirilen bulaşık makinesini sevmiyorum. Bir yere gittim diyelim, birinin makinesini mi yerleştireceğim, ne yapacağım? İlla böyle onu nizami bir şekilde olması gereken yerlere dizeceğim. Öyle yerleştireceğim. Şu anda da onu yapıyorum. Diyelim yıkadım ettim. Yerleştiriyorum. Aynı tabağın yeri dolu ya, başka bir tabak konması gerekiyor. Ama ona benzer bir tabak daha var. Hemen o dolu olanı oradan çıkartırım. Diğer devamını nizami bir şekilde koyarım. Şunlar doluydu. Burada iki tane çay tabağı vardı. Yani şunlar vardı. Bunları geri çıkartıp bunları böyle tekrar nizami bir şekilde koyuyorum. Diyelim şu şuradaydı. Bu arkaya gelecekti. İşte bunu tekrar kaldırıp buraya koydum. Bunu da arkaya gel. Öyle enteresan bir huyum var. Burada da işte kahvaltıdan arta kalanlar var. Ocağımın üstünü temizledim, yıkadım. Şurada dün akşam haşladığım kuru dut, kayısı ve kuru üzüm.
Kurularından yapma bir meyve suyum var. Burada da işte her gün neredeyse kaynattığım ıhlamurum var. İçerisine biraz tarçın, biraz da karanfil koyuyorum. Şuraları da emaye olduğu için atmış ama çok sevdiğim için kullanmaya devam ediyorum. Emayelerinde öyle bir sorunu var arkadaşlar. Ama demliğimi çok severim. Kışın ortaya çıkar bu. Yazında bunu kaldırırım. Yani bu benim kış demliğim. Şöyle bunlar temizlenecek. Buraya güzelce yerleştirilecek. Daha sonra Eda, organizasyon oluyoruz.
Ha canım.
Bak şimdi.
Heh.
O kadar çok senaryo yazma huyu var ki.
Ama bak Sibel'cim sana bir şey diyeyim.